Arkadaşlar merhaba. Bugün Tuğçe ile sınav öncesi bir öz, ön sınav şeklinde bir ders yapacağız. Burada şunu da size bildirmek istiyorum. Hem unutan arkadaşlar için sınav güzergahı tekrarlama anlamında bir video olacak. Şimdi sınav başlangıç noktasındayız biz. Buradan harekete geçerken Tuğçe yine sinyalini verdi. Yani kalkış sinyali olan sol sinyalini verdi. Vitesi birde kontrol ettiğim üzere. Daha sonra el freni de bırakmış. Burada eğer önümüzde araç olursa direkt orta şeride doğru çıkacağız. Daha sonra ileride tekrar otuz tabelasının orada durabilmemiz için tekrar sağ şeride gireceğiz. Biz isterseniz hatta önümüzde hayali araç varmış gibi önce orta şeride çıkalım. Daha sonra da tekrardan sağ şeride geçerek otuz tabelasının orada bir duralım. Evet Tuğçe. Evet, orta şeritten devam ediyoruz. Daha sonra sağdaki diğer e, sınav araçlarını geçtikten sonra yeniden e, sağ sinyalimizi yakarak sağ şeride doğru geçiyoruz. Ve otuz tabelasının orada duracağız. Bunun sebebi şu: sınavda bazı alanlar e, ayrılmış bulunuyor arkadaşlar. İşte nedir? Ani frenleme. İşte ani frenleme bittikten sonra L park. L park bittikten sonra rampa kalkışı. Rampa kalkışı bittikten sonra yirmi beş metre geri manevra alanı. En sonda Yıldız Teknik Üniversitesi'nin çevresini döndükten sonra da paralel park olmak üzere beş tane toplam uygulama var. beşinci uygulama yani paralel parkta bittikten sonra yeniden sınav başlangıç alanına gelerek sınavımızı sonlandırıyoruz. Burada şimdi bizlere şu şekilde bir komut gelecek. Aracımızı otuz kilometre hıza çıkarmamızı isteyecekler. Burada otuz kilometre hıza çıktıktan sonra öğretmenin yani sınav komisyonunun vermiş olduğu komutla ani bir duruş gerçekleştireceğiz. Evet, şimdi kalkışımızı yapıyoruz. Siz de dikkat ederseniz ki aracımız şu anda hızlandı. Duralım. Evet, şu anda ani bir duruş gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Bu duruşu gerçekleştirdikten sonra tekrardan sınavımıza devam edip yukarıda ışıkları geçtikten sonra L park için ayrılan bölümde L parkımızı gerçekleştireceğiz. Bunları yaparken tabii ki şunlara hep dikkat ediyoruz. Ee, kalkışta mutlaka ki sol sinyal hep açık olacak. Eğer ki yeniden durmamız istenilirse veya diyelim ki sınav uygulamalarından bir tanesini yapmak için durmamız gerektiği zaman mutlaka ki sağ sinyali yakmak mecburiyetindeyiz arkadaşlar.
Ve sinyal son anda vermeyelim. Mesela duracağımız alanda tam dururken sinyal vermeyelim. Yaklaşık otuz metre gerisinden nerede duracaksak o alandan otuz metre geride e, sağ sinyalimizi yakalım. Evet, bizler şimdi burada kendimize duracak, yani L park için e, bölüm ayarlıyoruz. Mesela şurası da boş, burası da. Hangisi daha uygun gelirse orada durarak parkımızı gerçekleştirebiliriz. Şimdi Tuğçe burada durdu. Ee, sağ sinyali vererek duruşunu gerçekleştirdi. Daha sonra geri vitesi alıp dörtlü flaşörlerini yakarak aracını geri geri e, alana girmek için hazırlıyor. Doğru alanda durduktan sonra e, direksiyonu tam sağ yaparak parkı gerçekleştirecek. Tuğçe, sen ne diyorsun? Zor mu?
Zor değil. Sinyalleri unutmadıktan sonra diğerleri yapılamayacak şeyler değilmiş gibi görünüyor.
<laughs> Evet. Arkadaşlar zaten aslında e, sınavda yapacağınız dediğim gibi beş tane uygulama var. Bizler e, kendimizi stres altına sokmadıktan sonra, heyecan yapmadıktan sonra bu uygulamalar hepiniz için çok kolay. Yeter ki rahat olun, heyecan yapmayın, sınav olarak bakmayın olaya. Çünkü bizler sınav, e, zaten bu hayatımız hep bir sınavdır. Bu sınav e, kelimesini kendimiz e, sınav olarak düşündüğümüz için mutlaka hep böyle bir heyecan içine kapılıyoruz. Doğru mu?
Doğru.
O yüzden ne yapacağız? Yani sınav değil, sadece öğrendiğinizi uygulamanız yeterli. Göreceksiniz ki zaten başarı sizindir. Burada geri geri gelirken arkadaşlar şuna dikkat edin. Ee, kaldırıma da çarpmamamaya, yani çarpmamamız gerekir. O yüzden yavaş, kontrollü bir şekilde geriye doğru devam ettirin aracı. Yeterli. Bir de şunu söyleyeyim size. Eğer ki bizler aracı stop ettirmek istemiyorsak bir kulağımız mutlaka ki motorun sesini hep almalı. Neden? Çünkü o debriyajla oynarken, yani kalkış için veya durmak için hareket ettirirken debriyaj pedalını, motordaki o sesi alamazsak ne zaman stop edip ne zaman ettirmeyeceğimizi seçemeyiz. O yüzden mutlaka ki motor sesini her zaman duymalıyız. Evet, şimdi L parkı tamamladıktan sonra arkadaşlar burada normalde hatırlarsanız hep kalkışlar sol sinyaldir ama bizler direkt çıkışta sağa dönüş yaptığımız için sağ sinyal kullanıyoruz. Bir tek bu alanda sağ sinyalle çıkış gerçekleştiriyoruz.
Motor sesini dinlerken e, motordan aşırı bir gürültülü ses, yani o kavrama sesi çok fazla duyarsak motor stop edebilir. O yüzden hani dinlemekte fayda olduğunu söylüyorum sizlere. Çok fazla kaldırmayın debriyajı. Titreme hissettikten sonra araca gaz verin. L parktan çıktıktan sonra da arkadaşlar e, gördüğünüz üzere sağda bir direk var. Siyah beyaz. E, bu direğin hizası veya direği geçtikten sonra bizleri durdurabilirler. Ee, öğrencimiz Tuğçe zaten şu anda sağ sinyalini yakmış bulunmakta. Evet, burada durabiliriz. Vitesi boşa alalım. Burada birazcık bir bekliyoruz. Tekrardan devam edebiliriz. Yine aynı şekilde sol sinyalini yaktı. Vitesini bire aldı. Kavrama noktasını bularak güzel. Şu yokuşlarda şuna dikkat edin arkadaşlar. Kavrama sesi, yani o debriyajı ayarlarken bir titreme sesi alıyoruz ya. O titreme sesini aldıktan sonra mutlaka gaza girin. Yani gaz basın. Çünkü gaz basmadığımız zaman kalkışta araç zorlanacaktır. Ama gazla birlikte daha rahat bir kalkış sağlayabilirsiniz. Bu rampa kalkışını da tamamladıktan sonra sınav aynı güzergahta bu şekilde devam ettiriyoruz. Ee, ortalama gördüğünüz üzere zaten virajı döndükten sonra bizim e, yeniden aracı durdurmamızı isteyecekler bizlerden. E, bunun sebebi de burada geri manevra alanı e, yapmamızı bekliyorlar. Yani yirmi beş metre kadar şerit çizgisine paralel bir şekilde aracımızı geri geri süreceğiz. Mesela o pankartların orada durabiliriz. Evet, gayet güzel. Tuğçe sinyalini önceden verdi. Evet. Burada şimdi yirmi beş metre kadar sağ şeride birazcık dikkat ederek, tabi ara ara da e, iç dikiz aynamızdan arkamızda araç olup olmadığını da kontrol etmemiz gerekir. Burada aracı yavaş, kontrollü bir şekilde, yani hızlandırmadan ağır ağır olacak şekilde hareket ettirebiliriz.
Evet, yeterli. Geri manevramıza bittikten sonra e, güzergahı devam ederek en son uygulamamız olan paralel parkı gerçekleştireceğiz. Ve ondan sonra da e, sınav saatimiz dolduysa sınava başladığımız alanda sınavımızı sonlandıracağız. Devam edebiliriz. Güzel. Ve arkadaşlar şunu da ilave etmek istiyorum. E, normal yollarda e, devir saatimizi iki bin devirdeyken vites artırabiliyoruz. Fakat yokuş tırmanıyorsak mutlaka ki devrimizi yaklaşık üç bin devire kadar yükseltip daha sonra vites değiştirmeliyiz. Çünkü e, normal yollarda, yani düz yollarda değiştirdiğimiz gibi iki bin devirde vites artırırsak yokuş çıkarken aracımız bu vitesi kabul etmeyip maalesef ki aracımızı stop ettirebiliriz. O yüzden her zaman yokuşlarda birazcık daha devri yükseltip daha sonra vites gerçekleştiriyoruz. Yani artırıyoruz. Örnek veriyorum, hep birle mi gideceksin dediler diyelim sınavda. Sakın o an hemen ikiye atmayın. Ne yapın? Girin gaza, yani aracın hızını artırın, daha sonra vitesi artırın. Evet, şu anda Tuğçe'nin yaptığı gibi hızını artırdı ve daha sonra vitesini ikiye aldı. İleride tekrar e, sağa dönüş, zaten Tuğçe'de teşekkür ediyorum kendisine. E, bütün kurallara uyuyor, sinyal uygulamalarına dikkat ediyor. Tabii e, bunlar hemen olmadı, belli bir süreçten geçtik. E, ama olsun, e, her bir birey bunlara alışabiliyor. Hani süreç önemli değil. E, kesinlikle bunu herkes öğrenebilir. E, bazıları vardır hemen algılayamayabilir ama bazıları vardır çok çok algılayabilir. Bizler moralimizi hani algılayamasak da asla bozmamalıyız ki er geç mutlaka ki oturacaktır bu yani. Normal yürümek gibi. Düşünün ki bizler doğduğumuz zaman hemen yürüyemiyoruz. Nedir? Ee, birkaç ay geçtikten sonra dizlerimizin üstünde veya popomuzun üstünde sürüklenerek hareket ediyoruz. İşte birazcık daha geliştikten sonra ne yapıyoruz? Kenarlara, işte e, kanepe kenarlarına tutunarak yürümeye çalışıyoruz. Daha sonra e, biraz daha büyüdükçe artık dengeyi kurmaya başlıyoruz. Bakın hesap ederseniz bir anda olan bir olay değil bu. Süreç gerekiyor. Araç kullanmak da böyle. Yani e, yapa yapa, tekrarlaya tekrarlaya artık hani ezberden daha çok e, bir refleks haline e, dönüşüyor ve düşünmeden hareket ediyoruz. Ne zaman vites atacağız, ne zaman işte debriyajı ayarlayacağız. Bunları artık düşünmeden hareket ediyoruz. Ama nedir? Dediğim gibi bir süreç gerekiyor. Bu da sürekli tabii ki tekrarlayarak, pratik yaparak gerçekleşecektir. Tuğçe'nin böyle sessiz olduğuna bakmayın. Hiç sessiz değildir bu arada. Çok konuşur.
Konuşursam kötü konuşuyorum diye konuşmuyorum. <laughs>
<laughs> Ve virajlarda e, şerit değiştirmemeye dikkat edin. Çünkü e, virajın sonunda ne olduğunu göremiyoruz. Kapalı bir alan olduğu için orada bir araç da park etmiş olabilir. O yüzden sol şeritteyseniz solda devam edin. E, ta ki önünüzü açık bir şekilde gördükten sonra tekrardan sağ şeride geçiş yapabiliriz. Sınavda bu şekilde devam ediyoruz. Ve komisyonlarda düşünmeyin arkadaşlar. Onlar da hani e, sizler gibi, yani bizler gibi insan. E, kendinizi çok öyle kasmaya, heyecanlandırmaya hiç gerek yok asla. Çünkü hani şöyle düşünmeyin, direkt art niyetli asla gelmiyorlar. Hepsi sadece kurallara uyguluyor. Yoksa hani bizleri tanımıyorlar ki art niyetli olsunlar. Böyle düşünün yani. Ee, bazıları kulaktan duyma, işte hocalar işte şöyle çok katı falan. Asla. Ben buna e, kesinlikle katılmıyorum. on dört senelik bir meslek hayatım var. Hiç o niyetle gelen bir komisyon üyesiyle karşılaşmadım. E, dediğim gibi sadece ellerindeki bulunan sınav değerlendirme formuna göre sınavı gerçekleştiriyorlar. O yüzden sizler de sakın sakın hani öyle düşünüp kendi kendinize heyecanlandırmayın. Sizler zaten başarılı olduktan sonra neden sizi bıraksınlar ki? Yani e, bilmemiz gereken kurallar, sinyallerimiz olsun, uygulamalar olsun, bunları doğru bir şekilde uyguladıktan sonra neden bizi bıraksınlar ki? Yanlış mı söylüyorum?
Doğru. Yani sinyali sonuçta vermek e, trafik için önemli olduğundan onu vermeyince bırakıyorlar.
Kesinlikle. Kesinlikle doğrudur. Ve arkadaşlar bu sinyal konusunda da neden bu kadar ısrarcıyız? Neden bu kadar sınavlarda önemli? Evet, belki zor bir süreç ama e, maalesef ki geçmişe dönük alınan ehliyetlerde hiçbir kural yok. Ne tabela kuralı var, ne hız kuralı var, ne sinyal kuralı var, ne yaya geçidine e, bir saygı, hiçbir şekilde kural yok.
İnşallah ki bizler e, bu döngü, hani bir döngü süreci bu. Bunu artık yeni nesil, yeni ehliyetini e, alacak öğrencilerle birlikte onlara, yani geçmişte ehliyetlerini alan sürücülere örnek amaçlı bu şekilde bir çalışma içerisindeyiz. Umarım ki istediğimiz gerçekleşir. Umarım ki herkes kurallara uyar. Böylelikle trafik kazalarını da önlemiş oluruz. Temellimiz bu arkadaşlar. Ben çok görüyorum mesela yaya geçidinde yaya e, karşıya geçecek ve yani sürücü yayaya korna çalıyor. Ya bu çok anlamsız. Mesela yurt dışına gitseniz böyle bir şey asla yok. Kaldırımda duran bir yaya ayağını e, yola attığı an, yani yaya geçtiğinde arabalar direkt duruyor ki zaten böyle olmalı. Öncelik yaya geçidindedir arkadaşlar ve yaya geçitlerinde geçerken mutlaka aracımızın hızını azaltmalıyız. Ve okul bölgelerinde de, okul alan bölgelerde de mutlaka ki hızımızı düşürerek hareket etmeliyiz. Evet arkadaşlar, öğrencilerin korkulu <laughs> rüyası Yıldız Teknik Üniversitesi'nin ışıklarının olduğu kısım. Burada minibüsler genelde sağ şeritte bekleme halinde oluyor. Bu tarafa gelirken en sağ şeridi kullanmamaya, en sağ şeridi kullanmayıp bir yan şeridi kullanırsanız daha rahat bir şekilde yolunuza devam edebilirsiniz. Zaten yol kenarındaki hız tabelalarını da görüyorsunuz. Zaten tabelalara uysanız fazla da sürat yapmıyorsunuz ama sizler de zaten görüyorsunuz ki hiçbir sürücü bunlara uymuyor. Umarım ki bundan sonraki ehliyetini alacak arkadaşlar bütün sürücülere örnek olacaktır. Evet, Tuğçe burada aracın hızını artırdı. Yani devir saatini üç bine çıkartıp ondan sonra vitesini değiştirdi. Eğer ki bunu yapmasaydı aracımız e, o vitesi kabul etmeyip tekleyerek stop edebilirdi.
Burada aynı şekilde yolumuzdan devam ediyoruz. Ee, daha sonra Esenler e, yönünü gösteren tabelamızı görüyorsunuz. O taraftaki yoldan doğru devam ediyoruz. Burada en sağ şeritte olduğumuz için sağ sinyal gerekmez ama orta şeritteysek mutlaka sağa geçmek için yine tekrardan sağ sinyali vermek gerekir. Yani gitmiş olduğunuz yolu terk etmiyorsanız sinyal gerekmiyor arkadaşlar. Burada aynı şekilde şeridi takip ediyoruz. Evet. Yaya geçitlerinin olduğu yerlerde hızımızı düşürüyoruz. Güzel. Burada e, şuna da dikkat edin. Yani bir araç çıkıyorsa sadece araca dikkat etmeyin arkadaşlar. Çünkü araca odaklanırsanız yolunuzu kaçırırsınız bu sefer. Aracı fark edeceğiz fakat daha çok yolumuzu kaçırmamaya dikkat etmeliyiz. Burada ne tabelası var? İşte kasis olduğunu gösteren artı e, yavaş yazısı da bulunuyor. Bizi uyaran bir yazı. E, ne yapıyoruz? Kasiste frenle yavaşlayarak giriyoruz. Tekrardan arkadaşlar Esenler yönüne doğru, evet, bu şekilde sağ çizgiyle birlikte dönüş gerçekleştiriyoruz. Bir de şunu isteyeceğim sizden. Sınavda buradan döndükten sonra e, önümüz kapalı olacaktır. Orta şeride doğru, orta şeride doğru çıkış gerçekleştirip sinyalle birlikte güzel. E, orta şeritten ağır ve kontrollü bir şekilde, yani yavaş yavaş ilerliyoruz. Çünkü en son artık sınavda e, ki paralel park en son uygulama, onu gerçekleştireceğiz. Burada e, dubalar olacak, e, farklı dubalar olacak ama nesnenin e, şekli önemli değil. Evet, sağ sinyalimizi yaktık. Park edeceğimiz alana doğru güzel bir şekilde yanaştık. Evet, bu araya park yapabiliriz mesela. Evet, Tuğçe sağ sinyalle duruşunu gerçekleştirdi. Daha sonra dörtlü flaşörünü aktif hale getirdi ve parkına başlıyor arkadaşlar. <coughs> Park, bunu yaparken acele etmeye gerek yok. Yani ne kadar usta şoför olsak da asla acele etmeyin. Çünkü acele etmek, unutmayın ki insana hata yaptırır ve aşırı özgüven de kesinlikle hata yaptırır. Evet.
Şimdi park yapacağı alana yanaştı. İşte kelebek camı çıtasından e, şu anda Tuğçe dubasını ayarladı. Daha sonra da aracın arkasını sağa doğru yanaştıracağı için direksiyon e, simidini tam sağ yaparak sol aynasından hem gelen taşıtlara dikkat ediyor hem de durması gereken alana dikkat ediyor. Durması gereken alanı gördükten sonra aracını durdurup e, daha sonra da direksiyonunu bir buçuk tur olmak üzere geriye doğru çevirerek tekerlekleri düz konuma getirecek. Evet, mesela şu anda durması gerektiği alanı görmüş bulunuyor Tuğçe. Şimdi direksiyon sağdaydı, unutmayın. Sonra bir buçuk tur geriye doğru çevirerek tekerlekleri düz yaptı. Şimdi sağ aynasını dubayla kesişecek şekilde aracı düz bir şekilde geriye doğru kaydırıyor. Dubayla kesiştikten sonra arkadaşlar en son olarak da artık direksiyonu tam sol yaparak ve sağ aynasını alta doğru indirerek, yani neden alta indiriyor? Tekerleğin yanaşacağı kısmı kontrol edecek burada. Belki kaldırıma da vurabiliriz değil mi? Onu kontrol edecek. Evet, tam sollu bir şekilde yavaş yavaş kontrollü bir şekilde içeriye doğru girmeye devam ediyoruz. Gayet de güzel yanaşıyor. Evet. Gayet başarılı bir park. Bu parkı da gerçekleştirdikten sonra arkadaşlar e, yeniden park alanından çıkarak e, başladığımız alana kadar aracımızı getireceğiz ve sınavımız sonlanacak. Tabii şunu da söylemek istiyorum. Mesela hani parka girerken sağ aynamızı indirmiştik. Çıkış gerçekleştirmeden önce tekrar sağ aynamızı ayarlarsak, ki Tuğçe zaten bunu şu anda gerçekleştiriyor. Evet. Şimdi Tuğçe sol sinyalini vermiş. Ee, ne yapıyoruz tabii? Sol aynamıza kontrol ediyoruz değil mi? Evet, çıkışı gerçek, gerçekleştirdikten sonra tekrardan orta şeritten devam ederek e, sınav başlangıç alanımıza kadar aracı getiriyoruz. Daha sonra da orada aracımızı park edip sınavımızı sonlandıracağız arkadaşlar.
Virajlarda ne yapıyoruz? Hız keserek, değil mi? Dönüşümüzü daha rahat bir şekilde gerçekleştirebiliriz. Eğer virajlara süratli girersek arkadaşlar direksiyon hakimiyetimizde zayıflık meydana gelecektir. Yani kaza riski bile doğurabilir. Yokuş inerken gaz kullanmanıza gerek yok. Hatta gerekirse e, fren kontrolüyle bile inebilirsiniz. Evet, sağ şeritte araç yoksa duruş gerçekleştireceğimiz için yeniden sağ sinyalimizi yakarak sağ şeride doğru geçiş yapıyoruz. E, zaten sınavı bitireceğimiz noktada belli arkadaşlar. Hocalar zaten hani şey yapsak da bizler de size zaten gösterebiliriz. Evet. Şöyle sağda evet duruyoruz. Arkadaşlar durduktan sonra ne yapıyoruz? Vitesimizi boşa alıyoruz. El frenimizi aktif hale, yani el frenimizi ne yapıyoruz? Kesinlikle. Daha sonra da en son olarak motorumuzu durdurabiliyoruz. Arkadaşlar ben Tuğçe'ye teşekkür ediyorum. Ee, Tuğçe, senin söylemek istediğin bir şey.
Eh, Ben teşekkür ederim. Derslerin sonuydu artık. Pazar günü sınav var.
İnşallah hayırlısıyla sınavında geçeceksin.
İnşallah. İnşallah.
Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Ee, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız ve beğenmeyi unutmayınız. Sevgiyle.